Merhaba arkadaşlar, Oyun Felci kanalına hoş geldiniz. Ben Ulaş. Bu da Tamay. Minecraft videosu, aman Growtopia videosu çekiyoruz bugün sizlerle. De ben buradan bir çıkabilsem de keşke. Tamay aç şunu. Tamay bunu ne için yaptın?
Ya ulan sen karışma.
Çıkacağım. Benim çıkmam lazım. Hop. Dur geliyorum. Adam senle mi?
Evet burada.
Ha. Ya Allah. Dur dur. Niye? Uba çek. Evet şimdi ben Tamay, Tamay'a verdiğim görevi kendim yapıyorum arkadaşlar. Tamay'a verdiğim görevi kendim yapıyorum. Turk. Oyunda. Arkadaşlar adam bulamadık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Açtım ben kapıyı. Dur dur. Game of Thrones'da olmamız gerekmiyor mu? Ne?
Farming yapalım yoksa öyle türlü olmuyor. Kimse gelmiyor.
Tamam dur, bende iki tane seed var. Onları dikeyim. Oraya benim bölümüm.
Bonk bonk.
Al sana Rosa Seed. Üç tane de ya da bir tane de o Pro Seed koydum. dört saat sonra. Sugar cane. Yalnız var.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bank. Bende bir sürü seed var. Seed abi, seed, seed. Bana seed verin diye yalvaranlar. Ben ben oraya koyacaktım toprak seed'i. Seed'e yer yetmedi. <laughs> Tamam, o kadar çok seed var ki seed'e yer yetmedi. Birazdan toplayacağım, dur. Tamam, sen toplama, ben toplayacağım. Hadi be, sen de büyü. Siz de büyüdünüz, tamam, güzel. Tamam tamam ben toplayacağım şimdi onları. Top, tamam ya.
Toplamıyorum.
Tamam. İşte karıştırma. Evet arkadaşlar, yapıyoruz seedimizi geri yine yine yine. Evet, devam ediyoruz. Bu arada e, e, bir tane video yapmıştık, hatırlarsınız belki. Sabah bunları al. Elmasları al demedim, toprakları al dedim ha. Dikkatini çekerim. Tamam, aha bu da olmuş gül ağacı. Gül de aldım. Sugar cane, oha. Tamam. Bekle, ben gül de koyayım şuralara. Tamam dur, bekle bekle bekle. Tamam, şimdi yapacağım şey çok komik olacak bak. Tabelam var mı?
Tabelam var.
Evet, çok komik bir şey yapacağım.
Venüs'üm var.
Ne?
Venüs.
O ne? O da mı tabela? Hayır. Üf, tamam, ben tabela alayım. Tamam dur, kırma.
Ne?
Komik bir şey yapacağım. on beş buy. Buy. Bake.
Al şu önündeki tabelaya Yaz.
Hangi buna mı?
Aha.
Çıkar mı ki? Çıkmadı.
Tabela şeyden var mı burada?
Buraya ben tabela alacağım. Ama alamıyorum.
Alıp sana vereyim mi? Evet, dur benim tabelam varmış.
Ha tamam, güzel. Mezarlık yapacağım. <laughs> Stinger G T. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. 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 Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın.
Allah.
Mezarlık yaptım. Stinger G T <laughs> yazacağım. Belki mezar yapınca
Buraya koy.
<sighs>
Yaz buna yaz.
tamam. Tamam. Zaten dur bekle yazayım hemen. Şunu yazayım zaten son olacak. Sonra videoyu bitiririm ve üçüncü bölümde sonra karşınızda olur. Stinger Stinger G T. Kemal kaç doğumlu?
iki bin bir.
iki bin bir iki bin sekiz on iki bin bir doğum iki bin on altı olum. Ölme sebebi ölme sebebi camdan atladı. Dın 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 dın. Stinger G T iki bin on bir doğumlu iki bin on altı. Camdan atladı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Oyun Felci kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.